Modern Warfare iki sezon üçte yeni gelecek değişiklikler, sniperlara buff, plunder modu ve yeni operatörler. Bu videoda sizlere Modern Warfare hakkında yeni konuları anlatıyor olacağım. Öncelikle sezon üçün çıkış tarihi yaklaşık yirmi dört gün sonra olacak ve yani mevcut sezon iki bitince tahmini on iki Nisan'da gelme olasılığı var. üçüncü sezon hakkında ileriki günlerde daha fazla bilgi gelince sizlere YouTube kanalımdan güncel bilgileri aktarmaya çalışacağım. Biliyorum birçoğunuz bu modu çok sevdi ve oynamak için de can attığınızı biliyorum. Ben de öyleyim. İleriki günlerde resim açıklama gelince sizlere resimleri ve görselleri paylaşıyor olacağım. Bildiğiniz üzere şu anda Warzone'da özel bir sniper var ve bu sniper tamamen tek vuruşta düşmanlara tek atıyor. Call of Duty bazen yeni mekanikleri oyunda test edip oyuncular tarafından feedback topluyor. O yüzden büyük bir olasılıkla sezon üçte sniperlara daha güçlü olacak, yani buff gelme olasılığı çok yüksek. Ayrıca de arkadaşlar oyunda yürüme hızı olsun, eğilme veya atlama animasyonlarında karakter tekrar normale dönmesi için bayağı zaman alıyordu. Bilmiyorum fark ettiniz mi bunu? Sezon üçte de karakter animasyonları Call of Duty hızlandırmayı planlıyor. Artık daha fazla hızlı, aynı Modern Warfare iki bin on dokuzdaki gibi daha fazla hızlı hareket etme olasılığımız var. Yeni operatör olacak Alejandro Vargas, Alex veya Valeria ya da sürpriz bir operatör gelme olasılığı var. Ayrıca de raid görevlerinde oyuncu bulma zorluğu çekiyorsanız Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Aklımda Warzone için birkaç mod önerisi var. Bilmiyorum daha önce Battlefield Hardline oynadınız mı? Ayrıca de bir tane heist modu vardı Battlefield Hardline'da. Eskiler belki bilir. Bildiğiniz üzere suçların amacı paradan oluşan ganimetleri toplamak ve iki paket topladıktan sonra paketleri emniyet alanına götürmek. Ya da Hardline'da rehine modu olabilir. Rehine modu gerçekten çok güzeldi. Ayrıca de çok da oynatıyordu. Hala da oynayanlar var Hardline'ı. Çünkü baktığımız zaman Modern Warfare ikide bu mekanikler mevcut ve üzerine daha iyi katabileceklerine inanıyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Call of Duty bu tarz içerikleri getirir mi ya da getirmeye düşünür mü? Bence, e, oyunda daha çok fraksiyonlu modda olması, e, her oyuncu için daha da zevkli olur. Çünkü bildiğiniz üzere Call of Duty topluluğu sadece bir mod olarak odaklanmıyor. Herkesin belli bir zevkleri var. İsteyen multiplayer oynuyor. D M Z var, Warzone var, Resurgence Island var. Her türlü modu oynayabiliyor ve bunları test edebiliyorsunuz. Evet, yorumlar kısmına da düşüncenizi yazabilirsiniz. İleriki günlerde Modern Warfare iki hakkında daha fazla resmi açıklamalar gelince sizleri yeni güncellemeler hakkında sürekli haberdar edeceğim. Ayrıca de arkadaşlar Discord sunucumuza katılarak çekiliş olsun. Buradan oyun oynayabileceğiniz arkadaşlar da bulabilirsiniz. Twitch yayınımıza da katılabilirsiniz. Zamanınız varsa bizlerle sohbet, oyun oynayabilirsiniz. Bu tarz videoları seviyorsanız kanalımıza abone ve ileriki ve mevcut videolarda like atarak bizlere destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.